Öyle artık amık. Lan! Ah Uğur göstersene o amına koyayım eski ayimini. Nerede yaşlandım ma? <laughs> Abisi bir
Muhammed.
birini daha yedim abisi. Birini
Ben niye alıyorum ya?
birini de daha yedim işte bu.
Korkuyorum. Diğer el bana
Acımaz.
Niye koşuyor abi?
Helal abi.
Geliyor biri.
Abi bu ne lan? Üç kişi birden hiç bana bakıyor.
Hayda vuramadım.
Onu bir düşürürsen nasıl geliyor adamlar ya. Bu el bu el mi abi?
Amına sokacağım.
Ha geldi abi geldi. Sağ tarafta.
Ya amına koy. <laughs>
<laughs>
Bırak beni amına koydum.
Ninja.
Bırak beni amına koydum.
Kaç abi kaç kaç.
Kaç kaç kaç. Hayır. Hayır. Hayır.
Abi kaç kaç.
İşte bu. İşte bu adam. Akıl oyunu. Ne ararsan var dostum.
Helal abi.
Şey mi abi?
Oğlum ben böyle piksellikle oynayacaksam oynamayayım amına.
Oynar.
Hayır.
Abi bastın
Ananı sikeyim uçtu.
Abi.
Onu da vurdu. Lan oğlum nereye kaç? kırk canım var amına koyayım. Neden korkuyorsun? Adam tek başına. Senin canın kaç?
Dokuz.
Tamam kendimi feda ede.
Lan dal amına koyayım. Öldür dal sana dokuz canım var.
Adamların hepsini ben vurdum amına koyayım. Kahrolduk ya.
Abi yok abi, benim puan kasmam lazım.
Oh, sen o topu siksen kurtaramazdın. Abi.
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 Rahatta kal oğlum. <laughs> Bunlar oğlum bilerek düşürülmüş hareketler.
Uy.
Bak gol attım. Abisi akıl oyunları.
Abi.
<laughs> Bunların hepsi akıl oyunu.
Orada Uğur abi.
<laughs>
Abi nefesini tutmadıysan <laughs> hiçbir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey yok abisi. Gayet rahattım ve cool'dum yani.
İnanarak gittim oraya, nefesimi tuttum.
Muhammed inandı mı topa? İşte bu. <laughs> Oley damına oha bana kim vurdu lan?
Kim vurdu Uğur abiye ya?
Aa yine gol olmadı lan.
Lan bana da biri vurdu. Ya orada bana kim vurdu?
<laughs>
Özgür sen mi vurdun orada bana?
Yok ben vurmadım.
Dur merak ettim. Ben bir izliyorum
Bakayım dur.
Bakayım.
ama. Sen vurmamış. Sen ne yapıyorsun Muhammed yine ya? Ters taklalar. <laughs> Ne oluyor lan burada?
Abi. Abi yön değiştirmiyor mu o taklalar ya?
Orada ne?
Ayda kötü oldu. Ama inanmak başarmanın yarısıdır deyip vurun lan ona. <laughs> Allah sizi kahretsin.
Ya Özgür hadi ben boş ver. Ben hani zıplamaya çalıştım, onu tutmaya çalıştım. Sen ne yapıyorsun arkada?
Ben iz yanlış sektim.
Bak.
Bak abi.
Bak bak.
<laughs>
Adam hiç eforsuz dümdüz gel.
Abi.
Ulan bari adama vurun lan. Değil. Belki hileden de öte. Ben bundan hala şüpheleniyorum Muhammed.
Flash bomb.
Abi valla bakayım abi kiline. İki. Abi bak ya.
Ya bu var ya, bunu kim atıyorsa onun ben beynini...
<laughs> Abi Özgür attı. Abi Özgür attı. Baksana chat'e.
Mal.
Chat'te yazıyor.
Adem'in bütün takımı ben öldürdüğüme göre, şimdi iki kişi versus beş olduğuna göre siktir sen alan.
Abi arkadan bir tane adam geliyor. Haberiniz olsun.
Öldük oğlum amına, tek sen kaldın.
Abi görebilsem mi lan bu şeyini? Görebileceğim mi? Abi göremiyorum ki, o kadar piksel piksel.
<laughs>
<laughs> Harikasın Muhammed, harikasın. Böyle devam
Nişangahı,
Allah seni
kanka, böyle devam.
nişangahı görsem abi.
kahretsin.
Ha biri bizim base'deydi.
Lan! Lan normal silah nerede?
Abi adam önümdeydi, vuramadım biliyor musun?
Allah Allah.
O kadar.
Ya seni yapacağım. Of! Takıldım ya. Öldüm Muhammed.
Neredesin oğlum bak vallahi ağzını burnunu kırarım, gel buraya erkek gibi.
<laughs> Ne oluyor amına koyayım?
<laughs> Muhammed kendine gel. Amına koyayım içip içip savaşa gelmiş ya.
Abi ya.
<laughs>
Oha üç kişi ya. Kafamı yedi o bomba ya.
Ya lanet olsun, bu nasıl bir takım ya?
Öldü oran.
Ben midden sıkıyorum zaten pencereden.
Allah Allah, ben şu namluyu bir görebilsem ya. Hemen ölüyorum ama. Namluyu görene kadar.
Ya biri A F K, biri varla yoğulu bir amına koyayım.
<laughs>
Bir tanesi de korkak zaten. Ay sikeyim öyle sana. Ya nasıl bir boktan bir takım bu ya.
Çok şey yaptın.
Ya bu yarram bari çıksın oyundan.
Abi al sana A W P at.
Kim o amına soktu?
Abi al sana A W P atayım abi.
Oğlum iki tane sıfır beş olur mu lan? sıfır beş uç musunuz oğlum siz? Siz ne amına koyayım bu?
Adam önümden geçti ya. Lan namlu gözlük artık.
<laughs> Kanka sen bildiğin simsiyah bir namluya geç ama.
Abisi rakipten mal da ama neyse ben rush yapayım ya, yapacak bir şey yok. Ben rush atacağım.
Abi yok, iki tane A F K var ya.
Rush atacağım, ne yapayım ya?
Üç tane.
Allah adam geliyor galiba.
<laughs> Sana ne oluyor?
Abi görebilsem namluyu Allah'ım. Ya.
<laughs>
Burada.
Baksana abi yüz iki hasarım var nasıl?
Harika.
Neredeydi?
F K'dan bile iki yüz vurmuş çıkmış ama.
Görmedim.
Abi ama bak onun da iki kili var, benim de iki kilim var.
Vallahi kral, kral hareket. Nereden baksan, nereden baksan kral hareket abi. O A F K kesiciye gelip geliyorlar ya, öldürelim onu amına koyayım pusup ha.
Abi o zaman ben de bir Özgür tak.
Mantıklı. Buradan ayrılmayalım. Bak ben şuraya pusacağım. Sen şuraya pus. Muhammed sen ne yapıyorsan yap amına.
Sen git aç.
Ben de şuraya abi Özgür buraya geçsin o zaman.
Vallahi.
Ya kanka bak ne yapalım biliyor musun kanka?
Tamam, sen Özgür buraya geç. Muhammed buraya geçsin. Ben de buradayım hadi.
Abi bende uzakta silah var. Beni direkt yakına vermeseydin keşke.
Oğlum şurası diyorum. Orası yakın mı?
Şura abi.
Evet. Ne alakası, ne kadar yakın
Abi görüyor.
Hayır.
o?
Ben şu B'nin kapısını tut dedi anladım abi.
Ya
Sesi geliyor.
Özgür orada silah.
Geliyorlar. Geçti bir. İşte bu abisi A F K.
Abi arkalandım. Arkalandım. Arkalandım.
Onunun am <laughs> kafama lap bir mermi bir. Muhammed sakin kaldın. Hadi Muhammed, işte bu Muhammed. Silah çek, el silah al.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ya ben böyle namlu gözükmüyor ki.
Ha vermedik.
Aha smoke'un içinde kaldık. Smoke'un içinde kaldık.
Abi smoke'un içinde pusuyoruz.
Nereye bomba attığımı bilmiyorum. Ha.
Amına, adamlar bomba kurdu. Kahroldum ben.
Has planted.
Adamlar var abi.
Ananı
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan.
Aa bizi yaptık yaptık.
Abi Özgür harbiden hain abi.
<laughs>
Abi harbiden Özgür hain.
Ya amına koyayım sur da veremiyoruz.
Yani
Nasıl bir saçmalık lan bu? Teslim de olamadık, Allah kahretmesin. Bak diyor ki takım arkadaşım bir oyunu terk etmeden diyor. Yarram kaç kişi terk etsin? Amına kodumu. Herkes kendi molofotunda ölsün oğlum.
Özgür artar.
Bak ben size söyleyeyim, herkes kendi molofotunda. Molotof, molotov,
Ya gel o
<laughs> malafatında ölsün diyecektim.
Ha.
Abi.
Ya burada ama bak yine
Abi hayır.
Yine ikinciyim abi ya.
yine amına koyayım iki A F K, pardon üç A F K var zaten.
Abi.
<laughs> Adam burada diyor ben diyor üçüncüyüm. Şey ne? İkinciyim diyor ya.
İkinciyim.
En fazla öldüm diyor. Bak tık tuzağı diyor sana Muhammed. Bu da kundakçıymış. Alev hasarı diyor.
Tam kundakçıya benziyor.
Mikroks'a bak amına koyayım. Oyun mu oynadı? Her şeyin ustasıymış yarram. Neyin ustası? sıfır on sıfır her şey sıfır amına koyayım.
Abi ya bir tane öldürecektim ya. Ben bir pusayım ya.
Ya!
Bazen kilde olmak lazım.
Bıçaklayacaktım.
Sinirliyim Özgür, çık.
Burayı terk et! Burayı terk et! Tamam abi.
Siktir git.
Yine mi A F K'mız var ya?
Yeter lan yeter! Yeter!
Harbi mi?
Tek sahnesi gelince hemen kapatıyor ya.
Şş, uşaklar bakın.
Yayındayız amına.
İstatistiğe göre adamlar dört üç üç iki üç vurmuş. Yani bu demek oluyor ki her elde bir tane vurma potansiyelleri var. Bize bakıyorum. Özgür bir, Muhammed sıfır. Ben altı, bu adam dört.
Var yalnız.
Yani istatistiğe göre biz beş kişiyi vurma ihtimalimiz yara yedik gibi bir şey. Sizin amınıza koyayım ben. Aha, onlardan da biri çıktı. Haydi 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 haydi.
Haydi.
Bak oran, orana bakarsak rakipteki sonuncunun asisi bile yok ama Muhammed'in var. Bu demek oluyor ki kazanma şansımız çok yüksek ve Muhammed ondan fazla demeç vurmuş. Ve çok demeç vuranlarını attılar. Ben rakibin birincisinden fazla vurduğuma göre, ikincimiz rakibin ikincisinden fazla vurduğuna göre, üçüncümüz rakibin ikincisi ve üçüncüsünden ve dördüncüsünden fazla vurduğuna göre orana vurursak bunu almış olmamız lazım.
Üçüncüsünden fazla vurdum.
Muhammed sesini kapamış. Kendine inan dostum. Kendine inan.
He o tabii.
Ha.
Abi yapacağız ya.
İnandın mı kendine?
İnandım abi.
Hadi bakalım.
Ne sen çok inandın ben.
Bakışlarını göreyim, o bakışları göstertir bana. İnanmıyormuş bakışı. <laughs>
Abi nasıl inanmış bakışı abi bak inanmış bakışı abi şöyle olur abi göster. Ananı dur ma- şeyi çıkardım.
Ya siktir.
Heh. <laughs>
Şaşı bakıyor bu Muhammed.
Maske çıkardım.
Muhammed bir şaşı bakıyor, güvenemedim. O zaman size hokkabazlık yapayım mı? Baba. Gördün mü?
Oo abi.
Havada tuttum.
Abi ben müziği veriyordum ne güzel.
Lan benim silah nerede?
<laughs> İşte bu. <laughs> Hokkabazlık yaptım abi. <laughs>
Silahımı elimden aldın yani abi.
<laughs> Bakayım abi etrafına baktı. üç yüz altmış attı önce. <laughs>
Buraya dikkat et. Muhammed, burası sende.
Burada da var abi. Burada var abi adam.
Helal koçum. Helal koçum. Çok iyisin. Bomba burada, bomba burada.
Aldım birini.
Bomba burada.
Bomba burada, bomba burada.
Tamam abi geliyorum oraya.
Vurduk onu, vurduk onu. Öldür onu lan Muhammed. Helal la.
Abi bıçaklayacaktım Özgür. Ya Özgür.
<laughs> Şaba engel oldular. Ben bıçaklayayım sonra sen de bıçaklayayım lan.
Ya e, Özgür. Bir kişi daha mı var acaba içeride?
Muhammed öldü mü lan?
Yok abi ölmedim de.
İki kişi var Muhammed, iki kişi var orada, iki. Ah be.
Of.
Olsun.
Vurdun mu çok?
Sen canın sağ olsun.
Vurduysan belki bu çocuk alır. Oğlum B B.
Sen öldün. Yok abi.
B amına koyayım B. Hey amına koyayım hey. Bizi görmüyor mu amına koyayım? Hadi görmüyorsun, okuyamıyor mu bir de amına koyayım? Neyse görmüyorsa kesin de yapamaz değil mi?
Evet abi.
Yetişemez ki.
Röpşadı ya ki amına koyayım.
Kiti olsa da yetişemez.
Hey hey.
<laughs>
Adamlar gitti amına koyayım ben seni ya.
Adam kulaklıksız falan mı oynuyor acaba?
Abi herhalde. Adamlar Özgür burada.
Geleyim mi abi? Ananı sikeyim. Abi arada bu adamda bir iyilik sezdim.
Ya adam beni of düşerken nasıl ses çıkartmayacağız abi ya? O nasıl? Yine Özgür'ü geçemedik ya. Özgür de vallahi tam kill gibi oynuyor abi. Yapacak bir şey yok ona. Bir tek zaten sen haklısın.
<laughs>
Oy, Uğur abi acımıyor ya.
Abisi rahatta kal bende.
Abi hızlı çözmek için kit almamışsın abi bu sefer.
Almadım ya, ne yapayım? Ne yapıyorsun kardeş?
Ne? Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Oğlum çözdük her türlü ya. <laughs> Tam son saniye bıraktım. Bir daha bırakayım mı?
Abi.
Ben olmasam Özgür hiçbir şey abi.
Ha,
Bakayım.
yirmi dört, on dört.
Zayıf. Bende ne yazıyor abi? Zayıf. Atıcı mı?
Zayıflatıcı. Oo, en fazla asist.
Ha.
Yani adamları sen böyle öldürmüyorsun abisi, süründürüyorsun, anladın mı?
En değerli Edo ne? Abi Edo Japonya'nın başkentindeki bir yermiş.
Barak abi. Sen şimdi Japonya mısın Özgür? Japonya'nın başkentindeki şehir misin yani?
Yani bu bilgiyi bana niye verdi ben onu da anlamadım.